Hepinize selamlar, tekrardan hoş geldiniz. Ee, dünkü sizin izlediğiniz video ben az önce çektim zaten. Şimdi şu videoda birinci olduk. Bizi çok zorlayan bir arkadaş vardı, ikinci olan. Çok kıran kırana dün, dünkü videoyu sonuna kadar izlediyseniz zaten müthiş bir maçtı o. Şu suna, şu sinerjiyi kullandı arkadaş. Bunu bir kaydedip bunu deneyeceğim bugün de. Benim ana sinerjim şu ejderha sunağı en üstteki. E, duruma göre zaten son sinerjileri değiştirebiliyorum. Onu bir deneyeceğim. Bakalım. Onu kullanacağım. Ee, dediğim gibi bir, bir maça geçince bir deneyelim bakalım. Dünkü kadar biz, e, bizde de etkili olacak mı? Bir de dünkü videoda çok ses aşırı çıkıyor. Oyunun bir şeyi var herhalde, bir anlamadım. Yüksek sesi çıkıyor. Onun için de kusura bakmayın, zaten video notalarına zor onu düzeltmişim de.
Will be limitless.
Ayarlamayı da unuttum. Hı. Şimdi şunları alalım. Aklım bir an ejder sunağına gitti de. Şöyle yapalım. Sen artık öne geç. Sen gel, tamam. Şimdi abi bu sinerjinin ismi neydi? Alaca Şafak sinerjisi. Şu. Özellikleri neymiş? Güçlen, güçlenebilen özel Alaca Şafak ekipmanı verir. Bir tane, iki tane kahraman olursa bir tane Alaca kafan... E, dur, okuyamadım bir saniye. Gel abi sen de o iyi. Şimdi ne verecek bize? Bir ayaz, bir yansıma zırhı, iki gardiyan miğferi. Sen ver, tanklık önemli. Abi hepsini maşaya verip bizi götürene kadar şey yapmam yok mu? Ölümsüz yapmam yok mu onu? Markette Cyclops Vale. Bu iyi önermemiş. Pegas bu arkadaş nasıl yaptı? Ha, Alaca Şafak'ı okuyorduk. Bir maç bitsin öyle. Yani şu dursun zaten, çok ekrana şey yapmıyor. Neymiş? Bir tane alacak şafak, bir tane alaca şafak ekipmanı verir diyor. İki tane kahraman yaparsanız. Dört tane alaca şafak kahramanı yaparsanız altı kez gelişmiş fazladan bir alaca şafak ekipmanı verir. Neymiş merak ettim bu alaca şafak ekipmanı. Duruma göre maşayı tutabilirim. Maşa çok güçlü burada. Kuzey Diyarı Pehlivan sinerjileri. Cyclops Martis. Ben Martis oynamam abi. Sabaha kadar tut beni. Oynamam yani, mümkün değil.
Plana biraz sadık gitmeyeceğiz gibi duruyor. Arkadaş ne yapmış? He, çocuk böyle yapmış o. Hmm. Yo, Martis'i şey için kullanmış ya. Şu Astro muydu bunun ismi neydi?
Never miss my mark.
Maçı da mı kazandık? Kazandık lan, tüh. Neyse. Gölgebaz için. Tamam, Gölgebaz için Louis var. Yok, Gölgebaz da değil o. Neyse ya aman. Ya Martis kullanma o. Martis'ten nefret ediyorum. Hiçbir işe yaramıyor abi. Hiçbir işe yaramıyor. Ne hasar veriyor ne bir şey yapıyor. Hmm. Sen geldin. Abi ne var bu Alaca Şafak çarlarında? Gus, Aldous, Uranüs, Vexana, Terizla. Hel kurtaralım mı ya? Alalım bence. Oo oğlum sen ne yaptın böyle lan? Bunun iki level iki tane Zesk. Niye bakalım? Kaybetmemiz de iyi oldu ya. Direkt birinci olmayız çünkü dediğim gibi dünkü mantık doksan iki çok iyi abi. Son ilk başta da atlayacağız. İstediğimiz bir şey olursa direkt <clears throat> alabilirim diye. Şurada komutanı da yükseltelim.
Little tiger, little tiger, big trouble.
Dediğim gibi hani ilk üç maçtan mutlaka bir tanesini kaybedin ki işinize yarar şeyler olsun. Abi Lunox'u alma. Alma. Alma alma alma, tıklıyorum üstüne, spamlıyorum. Aslında ekipman kopyalar da varmış ya. Ekipman kopyalar çok iyi bir item arkadaşlar. Bak aldı adam. Cloyd'un cihazı diyorlardı ona. Sen gel. Alalım seni de ya. Şimdi bir saniye. Aynı sinerjiden ne var? Sen geldiğin zaman bu oluyor. Lunox geldiği zaman da tamam, üç tane astrolog oldu. iki tane kahraman edinmişsek ne oluyormuş? Tüm dost kahramanlar her saniye iki mana yeniliyor. Doğru. Bundan alacaksın abi dört tane astrolog. Arkaya dizeceğim böyle. Öndeki kahramanlar pata pata mana yenileyecek. Astrologların o sinerjisi çok çok iyi o yüzden. Hmm.
Valegus. Hı hı. Şimdi üç tane farklı astrolog. Aslında bir tanesini dışarı alabiliriz. Çünkü üç tane bir işe yaramıyor. Şu şeyi de yükseltmek için. Heh. Bunu kime vereceğiz? Gus'a verelim. Bunu alabilmek için bir tanesini çıkardım zaten. üç tane ara dönem gibi bir şey. Ekstra bir tane daha astrolog verirse koyarız. dört tane yapmış oluruz. Ben şu an iki tane alaca şafak yapmak için Louis'yi çıkartıp Gusion'u koydum. Anlamışsınızdır büyük ihtimal ne yapmaya çalıştığımı. Matches gerçekten güzel arkadaşlar. Hani Mobile Legends gibi yeteneğin ve şansın yanı sıra takım arkadaşlarının da iyi olması gerektiğini gerektirmediği için kendi zekanız ve kendi mantığınızla tamamen iyi işler çıkartabileceğiniz bir aha, oyun diyelim. Çok iyi. Claude geldi. Claude'un cihazı geldi. Sen dur. Bana öne iyi bir kahraman gelirse eğer seni kullanacağım abi. Tamam, çok iyi. Vale'yi üç level yaptık. Alaca Şafak'ı Vale'ye verme zamanı geldi. Bence de Cyclops'ta kalsın.
I never miss my mark.
Vale'yi daha alıp ne yapacağım? Vale dört yıldız oluyor mu ki? Pardon, video şeyini aman diyeyim. Alalım madem Helcurt'u. Bir dakika, Aldous diyordu Alaca Şafak'ta. E niye önermiyor abi Aldous'u bana? Allah Allah.
Little tiger, big trouble.
Aldous. Allah Allah, niye öyle bir şey yaptı? Abi rastgele yerleştirdi ya, bakalım. Neyse kendimiz gidelim ya. Hiç oyunun otomatik baksana Aldous'u önermiyor bile. Ben kendim dikkat etmesem fark etmeyeceğiz bile. Şu Alaca Şafak'ın itemleri ne işe yaramış merak ettim. Okuyalım.
Never miss my mark.
Süre çok kısıtlı burada ya. Şu sırada okuyabiliriz. Daha ne yapıyorsun abi? Ha? on beş saldırı hızı. Kullanıcı bu turun sonuna kadar hayatta kalırsa bir altın ve bir ekipman. Vecna'da da Alaca Şafak. Allah Allah.
Hmm. Neyse vardır oyunun bir. Abi Lunox'u sen bunu Allus'a ver. İki tane Ayaz var şeyde. Bizim kaç galibiyet serimiz oldu? dört zafer serimiz olmuş. İyi güzel. İyi gidiyoruz.
May the sunlight dispel the darkness of despair.
Hmm. Sırf şu pehlivan sinerjisi için alacağım Maşa'yı da. Maşa güzel kahraman ya burada. Helcurt üç alın zaten, Helcurt iki yıldız şu an. Hmm, ihtiyacımız yok gibi. Aha Alaca Şafak aha. Uranüs. Güzel.
Little tiger, big trouble.
Basalım. Louis. Niye Louis yaptın ki? Abi Van Van komutanı dedim gerçekten kullanın arkadaşlar, çok iyi. Ama yenildik. Yo nereye yeniliyoruz? Çok iyisin.
I never miss my mark.
Montezuma ne gidiyor Montezuma? Aha benim dediğim sinerji bu işte. Dünkü bahsettiğim. Lolita'da değişik bir şey tam bilmiyorum ben de adını da. Farklı farklı sinerjileri deneyeceğiz bakalım. Sizin de varsa önerdiğiniz sinerji yapabiliriz. Şimdi bakıyorum da Lunox'u önerdi. Fiziksel hasar sekmesini Lunox gitti abi. O da gitti. Ee, ben ne yapacağım? Kılıç ustası tahripkar. Pehlivan var. Pehlivan pehlivan. Ha. Bak Ejder Sunan sinerjisi ya. Bak başka zaman vermez ha. on yapmak için Ejder Sunan'la uğraşsam vermez. Gerçekten vermez. Neyse. Seni neye aktarak biliyor musun biz? Bunu aktaralım. Bu dört olduğunda ne veriyor? yüzde yüz altmış beş fiziksel hasar veriyor. Gerçek hasar veriyor pardon. Çevirelim, hiçbir şey verecek mi vermeyecek. Biraz kafam karıştı. Benim şunu bir altı yapmam lazım önce ya. Ne lazım bana? Lunox var aslında, hiçbir şey lazım. Uranüs de var elimde.
Aa. Yolun şey geberirse Moskov. İlhamı bastı dakika yirmi gibi sanki var ya. Pat pat pat. Taramaya başladı eleman. Hmm. Kimin savaşını bekliyoruz? Şu astronot dört yapsak iyi olur aslında. Maşayı yükselttik. Bunu yükselttik. Helcurt'u kullanacağım pek düşünmüyorum ya. Helcurt'u satalım. Yer basalım. Pehlivan sinerjisine ait bende ne var? Aldous zaten oyunda var. Bunu beş yapmış olduk. Altınımız bitmiş zaten. Bana ne lazım? Badang, Dairot, Guni, Yuzong. dörtte bırakacağım bunu ya. Çok şey yapmayacağım. Bu eleman yendi mi bizi? Yendi abi. Zeski üç yıldız Zeski var. Popol zaten Popol, Popol zaten baş belasının en önde gideni. Kendi yetmiyor bir de kurdunu kesmeye çalışıyorsun. Oyunda da öyle. Zeskin böceği, Popol çok kanser o eleman alamayız gibi. Bir alaca şafak büyük. Aha. Aha. Tamam. Şimdi bunu alıyoruz hemen. Alaca şafak olmayan bir tane kahraman ne var? Louis'ye atıyoruz abi. Altı oldu. Dün de gösterdiğim gibi düz mantık. Basit. Hah, bir tane daha ya. Aha bir tane daha geldi. Şimdi altı olunca ne oluyormuş? Her biri on iki kez gelişmiş bir alaca şafak ekipmanı daha verir. Pozisyon çok önemli de. Yerleştireceğiz. Kış tacı. Şu dursun. Şu da kalsın. Ben seni sana vereceğim. Vexana tamam. Allah lan, klonu Vexana için aldık şeyi. Zaten. Kış tacını kime vereyim ben? Lunox'a verelim. Bir tane daha Lunox bulmam lazım mutlaka. Dün daha kay vermiyordun oyun. Bir tane daha pehlivan vermiyor mu ya? Kalsın kanka hele bir.
Aldous iki level Gus lazım bana. Bunu sonlara doğru kullanacağız. Bu arkadaş ne yapmış yanında böyle bir sürü. Sigaram da yok. İki tane sigaram kaldı, gider alırım birazdan.
I never miss my mark.
Aa yendik. Başka şeye bakıyordum. Ben elli tane kahraman görünce yenemeyeceğiz dedim sandım da. Yendik. Alıcı Şafak. Terizla. Gel abi. Pehlivan mehlivan falan var mı? Astrolog yok. Hı. Vermedi aslan oyun. Bak arkadaşlar şu kahramanların altında zaten yazıyor. Sol üstte de çıkıyor zaten. Oradan da eşleştirip bakabilirsiniz böyle hızlı bir şekilde. Bana ne lazım? Benden hangi kahramanlardan yok? Uranüs yok, Gus yok. <clears throat> Chucky Pie. O kim o ölmez bence. Lunox aha taradı vallahi. Vallahi taradı. İşte Lunox bu kadar önemli. Sabır. Oyuna küfür etmek istemiyorum. Ağzımı bozmak istemiyorum. Bir alanda Gus. Ver abi Gus'a. Gus nerede? Gus Gus Gus. Hı. Şunun birini de buna verelim de. Bu da bayağı da kalsın ya. Claude'un cihazı bayağı da kalsın. Güzel kitap ve şey harika. Turlar çabuk dönmeye başladı. Kaybettik. Evet, Vale'nin hiçbir işe yaramadığını görmüş olduk bir kez daha. O kadar itemi var, hasar vuramadı. Yani Change deli gibi pataküte vurdu. Ben Ejder Sunan'dan vazgeçmeyeceğim abi. Bilmiyorum ben mi oynayamadım da. Neyse vardır bunda da bir hayır diyelim.
Pehlivan sinerjisi alalım Yuzong yerine. Abi sen gel. Ben birazdan yer basayım, tamam mı? Seni sana verelim. Pehlivan sinerjim olsun. Diyecektim, yanlış yaptık. Allah kahretmesin. Değiştirebiliyoruz mu? Tam değiştirebiliyormuşuz ya, güzel. Ama neye kullanacağız ki? Yani Uranüs'ü kullanırız. Şeyi de Pehli, Guni'yi de alır içeri ekleriz. Ona da pardon, bu yanlış yaptık ya. Bakın yanlış yaptık. Kafam karıştı bir saniye, sinirlendim gerçekten. Şu itemler, şu üç yıldız başka bir büyücü de olsa deler geçerdi. Lunox'un verdiği hasarı gördünüz az önce. Benim Lunox'ta daha anca bir tane Lunox bulduk sadece. Yer almam lazım. Takımı koruyacak bir şey yok. Oyun bitti ki zaten. Bu adamı yenmem mümkün değil çünkü Franco dediğim gibi çok güçlü. Bir önceki videoda bahsetmiştim zaten. Hmm. Terizla'ya koyalım, tanklasın abi Terizla. Uranüs'e verelim bunu. Bunu da Gus'a verelim, ne yapalım yani, yok çare yok. Louis'e verelim. Benim şundan dört yapmam lazım astrologdan. Change varmış zaten.
Never miss my mark.
Dur be. Abi Change'i sat Yves. Yves çok güçlü. Pişman olacağım değil mi ben bu karardan sonra? Evet. Adım gibi eminim yani. Buna verelim. Bunu da Aldus'a ver gitsin ya. Moralim çok bozuldu şu an. Yok abi, adamın kaç tane üç yıldız kartı var. İşte oyunun da size gülmesi lazım arkadaşlar. Yenildik mi, elendik mi? Yok. İyi bari ilk üç attık kendimize her şeye rağmen ya. Almam ki ben bu saatten sonra Lunox'unu abi, götüme mi sokacağım affedersin yani. Daha bana Martis veriyor ya. Ağlarsın, yemin ederim ağlarsın ya. Terizla'yı yükseltelim bakalım. Terizla'yı yükseltelim de kimin yerine koyacağız ki? Sinerji de bozmak istemiyorum. Son maçlar zaten. Dizilimim de yanlış gibi geldi bana da. Vallahi elendik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bunlar ne yaptı? Montezuma kazandı. Biz üçüncü olduk. Bu video biraz kısa oldu ama <laughs> yapacak bir şey yok. Bugün de yarın da yarınki videoluk da bir Montezuma'nın sinerjisini yani bu arkadaşın. Bu sinerji neymiş? Bu neydi? Zırhlı. Aynen işte Lolita Esmer, Uranüs. Bunu kopyalayalım. Bunu nerede bu lanet combo? Bir daha da oynamam zaten ben bunu. Şu. Kaç dakika oldu? yirmi dört dakika abi, neyi kısa. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.